Radyo televizyon vergi katkı payı GEZ, Almanya'da her hanenin ödemesi zorunlu olan, zorunlu kılındığımız bir ödemedir. Aylık şu an 18,36 fakat bu yükselecek. Lütfen bu videoyu izliyorsan bir önceki videomu da izle. Çünkü oradaki bilgi de önemli. Zaten o videoda gelen yorumlar üzerine bu videoyu yapmaya karar verdim. Şimdi bilinmesi gereken ve dikkat edilmesi gereken en önemli nokta şudur. Hane başı bu vergi katkı payı ödenir. O hanede iki aile yaşıyorsa bu ailenin birinin vergi katkı payını ödemesi yeterlidir. Bu durumda ikinci aileye fatura çıkıyorsa ikinci aile vergi katkı payı numarasını belirterek biz bu numara ödeniyor ve biz bu hanede kalıyoruz diye içeriye bir bildiri yapması gerekiyor. Neticede hane başı alınan bir vergi katkı payıdır. Peki evinizde şimdi bu katkı payından muaf tutulan gruplar var. Söylemiştim önceki videomda. Bürgergeld alan örneğin ya da Grundsicherung alanlar, bunları sıralamıştım. Hatta vergide indirimden yararlananlar var. Bunlar da ağır engellilerin bir kısmıdır. Özellikle RF harfi olan onlar üçte birini öder. Yani 6 euro öder. Şimdi farz edelim ki hanenizde oğlunuz ve oğlunuz gelirinizle yaşıyorsunuz. Bir örnek vereyim. İki aile olmuş oluyorsunuz o zaman. Burada siz Jobcenter'dan almaya geçtiniz ve bundan dolayı vergiden muafsınız. Ödemek zorunda değilsiniz. Oğlunuz ve gelininiz de aynı hanede. İşte onlar sizin bu özgürlüğünüzden yararlanamıyor maalesef. Onlar ödemek zorunda bu vergiyi. Çünkü birçoğu bu hataya düşüyor. İşte oğlum kızım Bürgergeld alıyor. Tamam artık ben bu katkı payını ödemek zorunda değilim. Daha sonra da cezalı ödemeler durmadan geliyor ve büyük sorunlar yaşıyor. Sizi bu sorunları yaşamamaya davet ediyorum. Ve bu konuda Aile, iki aile yaşıyorsa o bir hanede biri muaf olabilir katkı payından ama bu sizin için aynı anda geçerli değildir. Bunu bilmenizde fayda var. Bunun ötesinde yorumlarda şu dikkatimi çekti. RF harfi olduğu halde işte bizden de alınıyor. Evet, RF tamamen özgürleştirmiyor. Özgürleştirilen durumlar da var ama orada BL olması lazım. Yani kişinin kör ve sağır olması lazım ya da sade kör olması gerekiyor ya da sağır olması gerekiyor. O harf olduğu zaman o zaman hiçbir şekilde bu vergi katkı payını ödemiyor bu grup. Fakat RF yazıyorsa üçte birini ödemek zorunda. Evet. Hak mıdır? Hepimizden alınıyor bu para. Bunu protesto edenler de çok. Epey gruplar oluşmuş. Yani benim de bir arkadaşım var. Bir yıldır ödemiyor. Ve gelsinler alsınlar. Yani yasa taslağında almak gibi zorunda, ödemek zorundaymışım gibi bir yasa taslağının olmadığını anlattı bana ama ben araştırmadım. Yani buradan mesajım da bu değil. Sessiz olun, yine kendinizi zor duruma bırakmayın. Bunu ödemeyi ihmal etmeyin diyeceğim size. Şimdilik hoşça kalın.